Kadir. Seninle biraz konuşalım Kadir.
Geç abi şöyle.
Siz Aslı'yla sevgili misiniz?
Abi biz sana söyleyecektik aslında ama birileri bizden önce davranmış demek ki.
Ne zaman söyleyecektiniz Kadir? Hı? Dün mü oldu bu mesele?
Hayır tabii de.
Sırma da biliyor mu bu meseleyi?
Abi annemin bir suçu yok. Bak hatta o gelip seninle konuşmak istedi ama ben durdurdum. Yavuz abi. Abi biz Aslı'yla birbirimizi seviyoruz.
Ama sevgi karın doyurmuyor değil mi Kadir?
O ne demek Yavuz abi? Aç mıyız, açıkta mıyız? İşimiz gücümüz var Allah'a çok şükür.
Bu mu oğlum senin istediğin?
Yavuz abi.
Bak Aslı okudu, otelde müdür oldu. Aslı'nın layık olduğu hayat bu mu? Bu mahalle mi? Ama senin bu yaptığın ayıp.
Sevmenin neresi ayıp abi?
Ayıp ulan. Ayıp tabii. Biz adam değil miyiz? Orada burada konuşulurken duyuyoruz. Bir daha Aslı'nın yanına bile yaklaşmayacaksın. Anladın mı?
Sırf zenginler diye Aslı'yı o hanla evlendireceksin öyle mi? Bu mu senin babalığın?
Sen kimsin lan benim babalığımı sorguluyorsun? Ha? Ben büyüttüm onları, ben bu yaşa getirdim. Sen kimsin?
Anlaşılan biz seninle konuşamayacağız abi. Gözünü seveyim çıkar mısın abi dükkandan?
Yok öyle dünya Kadir. Ben hayatta olduğum sürece bu iş olmayacak. Anladın mı? Daha kızımın yanına yaklaşma.
Yavuz abi, hayırdır? Ne oluyor oğlum? He?
Lan ne diyecek duydun işte. Birileri vermiş gazı göndermiş. Ama umurumda bile değil artık. İsterse hepsi bir olsun. Kimse engel olamayacak artık bize.
Sakin ol. Sakin ol oğlum.
Anne. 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 Anne aç gözünü anne. Anne kendine gel anne. Anne. Anne aç gözünü anne. Alo. Alo ay, acil ambulans. Acil ambulans acil.
İyi misin?
İyiyim canım.
Niye yalan söylüyorsun ki? İyi değilsin işte. Evlilik meselesi mi? Saklamana gerek yok abla. Babamla konuşurken duydum. Abla ben iyiyim. İyileştim ben artık. Benim için korkmana gerek yok. Ne olur benim yüzümden sevmediğim bir adamla evlenme.
Ablacığım, sen bunları düşünme tamam mı? Merak etme. Kimse bana istemediğim bir şey yaptıramaz.
İşte benim ablam. Hem bize bir yardımları dokundu diye onların her istediklerini yapmak zorunda değiliz ki. Kadir abiyi seviyorsun sen. Herkes de bunu böyle bilsin, kabul etsin.
Bak ya laflara bak. Cesaret hapını unuttun sen.
Hayır. Ama benim ablamı kimse üzemez. Üzerse de karşısında beni bulur.
Gel buraya. Merak etme sen. Ben bir çaresini bulacağım.
Nasıl?
Kadir'le evleneceğiz biz.
Gizli gizli mi?
Evet.
Bence de en mantıklısı bu. Siz çocukluğunuzdan beri deli gibi seviyorsunuz Kadir abiyle birbirinizi. Ben arkanızdayım. Nikah şahidiniz olabiliyor muyum ben?
Maşallah her şeye şahitsin zaten.
E ne yaparsın? Can sıkıntısı.
Efendim Kadir. Ne? Tamam sakin ol. Hangi hastanedesiniz? Tamam ben geliyorum hemen.
Abla ne olmuş?
Kadir. Kadir ne oldu? Sırma teyze nasıl?
Bilmiyorum. Aldılar içeri, çıkarmıyorlar. Düşüp kafasını vurmuş. Gittim de öylece baygın yatıyordu. Kanlar içinde. Her yer kan.
Tamam iyileşecek. Sırma teyze iyileşecek.
Çok kötü durumdaydı aslında. Zar zor nefes alıyordu. Çok kan kaybetmiş. Annem nasıl, iyi mi?
Şiddetli bir darbe almış. Çok fazla ödem var. Ödemi azaltmadan da ameliyatı alamayız. Şu an uyutuyoruz.
Peki yani yaşayacak ama değil mi yani?
Yani tedaviye cevap vermesini beklemekten başka yapacak bir şey yok. Geçmiş olsun.
Kadir yapma böyle ne olur. İyileşecek. Sırma teyze iyileşecek.
İyileşecek. İyileşecek. İyileşecek.